Nasıl olmuş? Hello filan nasıl giriş yapsam? Hi guys bro filan. Hello everyone. Selam arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu yaz ikincisini çektiğim valiz videosunu çekiyorum. Bu tarz videoları çok seviyorsunuz ve ben de bugün, bugün diyorum. Evet, bugün bu akşam tatile gidiyorum. Ve ben de valiz videosu çekmek istedim. Bu arada valizime daha hazırladığım eşyaları hiç koymamıştım. Ya aslında bu video yani valizimde ne vardan çok valizimi benimle hazırlayın olacak. Çünkü sizinle birlikte ilk defa yerleştireceğim. Kamera açısını pek beğenmedim ama birazdan yakınlaştırabilirim. Böyle valizim var. Hani klasik bir boyda. Pembe renkli. Çok seviyorum. Bu arada tatille ilgili biraz detay vermek istiyorum. Öncelikle biraz konuşmak istiyorum. Bu tatile çok yakın aile dostumuz ve çocuklarıyla gideceğiz. Çocuklarından biri de Mina. Benim çok yakın arkadaşım. Şöyle göstereyim. Eskiden komşumuzdu. Sonra onlar taşındı ama yani bağlantılarımızı koparmadık. Full birlikte görüşmeye devam ettik. Mina da bu kız. Evet, bu kızla tatile gideceğiz. Hep merak ediyorsunuz Mina kim diye. Ben de göstereyim dedim. Mina ile bu yıl tatile gideceğiz. Daha önce iki kere daha onlarla tatile gitmiştik. Hem yani yaşıtlarımda olduğu için çok şanslıyım. Çok eğleniyoruz Mina ile. Bir tek Hüseyin'e acıyorum. Hüseyin tek kaldı çünkü. Ama şimdi bugün valizimi hazırlayacağım ve çok heyecanlıyım. Sadece 2-3 saat sonra gideceğiz tatile. Yani acilen hazırlamam lazım aslında. Çünkü daha yapacak çok işim var. <laughs> Neyse o zaman hadi videoya geçelim. Bu arada bayram alışverişinde aldığım çoğu ürünü koydum. Ay bayram alışverişi diyorum. Bayram harçlıklarımla aldığım alışverişteki şeyleri de koyacağım. Kombin kombin yaptım. Şimdi 5 gece 4 gün kalacağız. Şöyle yaptım. Ben de 4 tane sabah mayonun üstüne giymek için kombin, 5 tane de gece giymek için kombin. Bu şekilde hazırladım. Yani toplamda 5 gece 4 gün 4 gece 5 gün kalıyoruz. 4 tane akşam için, 5 tane gündüz için mayonun üstüne giyebileceğimiz bir kombin yaptım. Haydi o zaman geçelim. Hadi geçelim. Şimdi sabahlarla başlayalım o zaman. Ay sabah akşam karışmış mı yoksa? <laughs> Neyse boş verin. Tamam, bir an önce geçelim. Sabahlarla başlayalım. Çok beğendiğim yumuşacık bu mükemmel şort var. Bu böyle. Sabah bunu mayonun üstüne direkt geçireceğim. Ops, şeyim düştü. Bir adet Bir adet üstüne giymek için böyle bir crop mu desem, basic üst mü desem bilemedim. Böyle bir crop tarzı bir şey var. Böyle takım yaptım. İnşallah valizime sığar diyeceğim ama az şey var. O kadar fazla şey yok yani. O yüzden bunları şimdi katıyoruz. Ay bugün bir değişik konuşuyorum, kusura bakmayın çünkü çok stresliyim. Tatile gideceğimiz oteli daha önce hiç görmedim. Marmaris'e daha önce bir kere gittim. Onda da çok küçüktüm. Hatırlamıyorum. Bu arada Marmaris'te bir otele gidiyoruz. Ve tatilden döndükten sonra okulumun açılmasına sadece 8-9 gün kalmış olacak. O yüzden biraz stresliyim. Kusuruma bakmayın. Evet ve okulum 2 hafta erken açılıyor diğer tüm okullara göre. Evet, çok üzgünüm. Neyse, evet, bu üstü koyacağım öncelikle. Bence çok tatlış bir takım oldu. Ben çok beğendim. Bu arada Mina'yla aynı giyeceğimiz takımlar da olacak. Onları göstereceğim size. Bir sabah kombini de geçen sene aldığım, geçen senenin sonlarına doğru aldığım ve neredeyse hiç giymediğim, bu sene değerlendirmek istediğim bir elbise. Bu da yine H&M'den. Bunu da hani mayonun üstüne direkt geçirmelik. İşte snack bar'a falan giderken geçirmelik üstüme diye bir şey düşündüm. Çünkü otellerde böyle gündüz için kombin hazırlamayı çok seviyorum. Ben normalde insanlar böyle gündüz için kombin hazırlamıyor. Normal mesela 5 günlük bir otele gidiyorlarsa 5 tane kombin hazırlıyor. Ama ben sabah için farklı, akşam için farklı kombin hazırlıyorum. Bunun nedeni de, bunu da çok soruyorsunuz. Çünkü hani sabah böyle özellikle otelde hani ev tuttuğumuzda bu kadar olmuyor ama otelde şimdi herkes atıyorum yanına 2 tane şort alıyor, bir tane üst alıyor sabahları üstüne geçirip işte mayonun üstüne giymek için. Ama bence böyle yapmak daha hoş çünkü mesela oteldeyken snack bar'a giderken üstünüze işte bir şey geçirmeniz gerektiğinde ben direkt bu kombinleri geçiriyorum. Aynı zamanda kahvaltı ederken bu kombinlerle ediyorum. Öğlen yemeğini bu kombinlerle yiyorum. Ama yanınıza sadece bir şort bir üst, hani normal mayoların tüm hepsinin üstüne geçirmek için, tüm günler kullanmak için götürürseniz çok kötü olur bence. Yani bu da benim kendi düşündüğüm bir fikir. Kendi geliştirdiğim bir fikir. Ama ben böyle yapmayı seviyorum ya. Gayet hani hoş oluyor. Özellikle elbise falan çok pratik oluyor. Haberiniz olsun. Diğer bir kombine geçelim. Bunu annemle giyeceğiz. Çünkü annemde de aynısı var. Ama bir şey söylemem lazım. Bir şey unutmuşum. Şu an anneme yazacağım WhatsApp'tan getirsin. Çünkü video çekiyorum. Anne bir şey söyleyeceğim. Şu an videodasın bu arada. Video çekiyorum. Şey yok. Mayo yok. Mina'yla birlikte takım aldığımız penti. Mayo yok. Çekmecedeydi sanırım aşağıda Defne'nin odasında. Niye orada ben de bilmiyorum. Onu getirebilir misin yoksa gelip alayım mı?
Devam edelim. Sabah yine annemle takım olarak giyeceğim üst ve alt var. Alt şöyle bir şort. Buna bayıldım. Böyle. Rengi çok hoş. Bunlar belki ütülenir tekrar. Biraz kırışık gözüktü yüzüme. Ve üst, bu üste de bayılıyorum. Allah'ım şu an bunları giyesim var. Giysem kötü olur değil mi? Bunlar. Bakayım annem yazmış mı? Görmüyor. Matematik öğretmenimi neden sözümü 99 verdiği için arıyorumdur. Şaka yapıyorum. Niye böyle salak şeyler... Anne! Anne! Arıyorum, niye açmıyorsun? Arıyorum, niye açmıyorsun? Unuttuğum bir şey. Ben şu an annemi arıyorum ya, annemin telefonuyla videoyu çekiyorum. Anne! Çekmeceden o pentimoyu getirir misin? Sağ ol. Bugün hem gölde hem havuzda yüzdüm ya arkadaşlar. Kafa yaptı sanırım. Neyse devam edelim. Yine bir takımla devam ediyoruz. Bu arada 1, 2, 3 sabah oldu. Son 2 sabahı göstereceğim. Sonra da 1, 2, 3, 4, 5 tane de gece var işte. Yine böyle demin gösterdiğim askılı crop'un aynısının mavisi. Üzerinde Happiness comes from within yazıyor. Şöyle katlayalım. Katlayalım. Katlayamıyoruz. <laughs> Bize anaokulundayken katlama dersi vermişlerdi. <laughs> Şimdi nostalji oldu. Bunun altına da bilin bakalım ne aldım. Giymek için yani. Ay ters dönmüş, kusura bakmayın. Böyle aslında bunlar gördüğünüz gibi, fark ettiğiniz gibi takımlar. Ama ben bunu takım olarak giymiyorum. Çok boğucu oluyor. O yüzden bu üstte giymeyi çok daha uygun buldum. Annem gelir. Anne kusura bakma. <laughs> Teşekkürler. Evet, altına da böyle bir alt. 4 tane gece oldu bile. Haydi o zaman devam edelim dostlar. Ve son sabaha geçiyoruz. 5. sabah. Bu 5. sabah çok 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 basic ve çok güzel bir kombin. Bu da yine Mina ile ikimizde de olan bir mayo. Hatta birlikte giyip havuza da gitmiştik böyle. Sırt dekoltesi var. Böyle bir şey. Üstüne giymek için de şöyle çok tatlış bir tane triko mu derler buna, ne derler? Ne dediklerini bilmiyorum ama böyle bir şey işte, tül.
Bak demek istediğim şey, insanlar direkt hani bunu yanlarına alıp sadece otelde hani bütün gün 4-5 gün boyunca hani genelde mayoların üstüne sadece bu tarz şeyler giyiyorlar. Yani mesela yanlarına bir tane böyle bir şey alıyorlar. 4-5 gün boyunca bunu giyiyorlar ama ben işte böyle ayrı ayrı kombin yapıyorum. Bu da başka, yani bir sabah giyeceğim bir üst ve bu şeyle, mayoyla çok uyumlu. Zaten bunlar kombin değildi ama biz kombinledik. Yani bakarsanız renkleri çok benziyor. Aynı renk tonları var. Bunu da şimdi koyuyorum. 5 tane sabahım oldu da bitti bile. <laughs> Haydi şimdi gecelere geçiyoruz. Dıp tıs dıp tıs. Evet, gecelere alem yapacağız. <laughs> Şimdi bir tane terliğim var. Yanıma iki terlik bir ayakkabı alacağım. Bir Crocs, bir tane böyle bir terlik, bir tane de Adidas'ın şu Stan Smith'lerinden bir tane alacağım. Ama Stan Smith ve Crocs'ları koymayı unuttum. Onları temizleyip koyacağım çünkü daha. Neyse, bu terlikler var. Bunlar <laughs> sanayi plastiği gibi kokuyor. Ama güzeller. Ay, bunlar pis miydi yoksa? Böyle pırıltılı. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle pırıltılı terlikler. Şimdi şunları şöyle koyacağım. <laughs> Koyamıyorum. Koydum. Dur. Şimdi size mayolarımı göstereceğim o zaman. Bu mayoları hani eskiden yine geçen videomda şey de göstermiştim. Her sabah farklı bir mayoyu seçmiştim işte. Pazartesi şu kombinle şu mayoyu giyeceğim. Hiç öyle bir şey yapmadım bu sefer valla. Ne gelirse giyeceğim artık. En sevdiğim mayodan başlıyorum. Bir tanesini gösterdim zaten, o turuncu tülle giyeceğim olanı. Bir tane böyle bir üstü olan, arkası böyle yırtmaçlı. Sporcu şeylerine benziyor. Altı nerede? Altı da şurada. Altı da şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Bir. Bir tane de o işte turuncuyla giyeceğim. İki oldu bile. Sonra yine bu sene aldığım bir bikini. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Çünkü sürekli bunu giydim bu sene. Böyle 3. Bu da böyle çok afilli bir şey. 3. Sonra bu çok sevdiğim bir bikini yani. Eskitiyorum. Yani çok giyiyorum yine bunu da ama çok güzel. Kaç olduğunu saymadım. 1, 2, 3, 4 herhalde bu. 4. Bu rengarenk olan bunu çok seviyorum. Çeviril. Çevirsene. Heh. Ay, ters tut.
4 oldu herhalde. Bu da 5 herhalde diye tahmin ediyorum. 5. Peace. Bunun altı yok. <laughs> Buradaymış. Koydum. Çok atıyorum ama neyse. Bir tane havuz gözlüğü alacağım. Kullanmıyorum ama denize girersen falan çok tuzluysa belki bir işe yarayacağından alayım. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi akşam kombinlerine geçeceğiz. Akşam kombinlerinden önce bir tane de kendime böyle yanıma böyle bir deniz şortu alıyorum. Bunu işte mayonun üzerine geçiririm. Hani belki tekrar havuza girersem, denize girersem ne bileyim işte öylesine yanıma alıyorum. Böyle. Devam edelim. Şimdi gece kombinlerine geçtik. Gece kombinleri alemlere ekeceğiz. 16 dakika olmuş. Hadi <laughs> hızlıca devam edelim. Bir adet böyle bir şort. Bunu çok seviyorum. Böyle dantel detayları var. Böyle bir şey. Üstüne böyle bir tişört. Bu zaten çok herkeste olan bir tişört. Böyle bir crop, böyle salaş bir crop ama çok seviyorum bunu. Hepsini çok seviyorum. Kıyafetlerimi çok seviyorum. Aramda bir bağ var. Hepsine ad koydum falan demeyeceğim tabii ki. Evet, birinci gece kombinimiz aha da bitti. Aksesuarları göstereyim çünkü bu aksesuarları muhtemelen çoğu kombinde kullanacağım. Böyle bir şapka var. Bunu birkaç kombinde kullanacağım, üstünde beyaz olan kombinlerle. Bir tane de şöyle bir çanta var. Bunu da muhtemelen çoğu kombinde kullanacağım. Bir tane de şöyle bir çanta var. Bunu da hemen göstereyim, aradan çıksın. Ama bunun içinde birkaç tane bakım ürünü var. Geçen hani Göcek'e gittiğimizde 9 günlüğüne gittiğimiz için yanıma çok daha fazla bakım ürünü almıştım. Ama bu seferkinde o kadar şey tabii ki almayacağım. Şimdi hemen size gösteriyorum. Bir adet bir lip gloss. Bir tane şeffaf kaş tarama jeli. Kendi cüzdanım ve içinde bir miktar para. Bir tane far fırçası. Ve bir adet de şöyle dörtlü minnoş. Yani çok küçük pratik bir far paleti belki kullanırım diye. Böyle. Allık falan hiç almadım yanıma. Çantayı da şöyle koyalım. Ve devam ediyoruz. İkinci gün kombinine geçtik. Bu Mina ile giyeceğimiz bir kombin. Çünkü onda da aynı tıpatıp bu crop var. Askılı tıpatıp aynısı. Yine aynı bu tişört var. Yani tıpatıp aynısı. Hemen gösteriyorum. Kombinin zaten baş tacı olan bu tişört. Mina 75 TL'ye aldı bu tişörtü. Bluzu yani. Ben de 35 aldım. Minacım ağla. Üzgünüm. Böyle bir tişört ama bu kim arıyor ya? Deniz, video çekiyorum tatlım. Geleceğim bir 5 dakikaya.
Hayır, hayır, gel. Arkadayız, kedinin yanındayız, onu söyleyelim dedik.
Tamam, kedilerin orası. Okey tamam, gelince geleceğim kedilerin oraya. Hadi bye. Bu bluz ama tül gibi olduğu için ve çok böyle iç gösterdiği için ve burası da böyle baya baya açık olduğu için şuna bakın yani. İçine böyle bir şey giyeceğiz Mina ile. Zaten bu daha çok içine bir şey gelip hırka gibi giymeli bir şey sanırım. Böyle bir kombin. Ben altına şöyle bir şey giymeyi tercih ediyorum. Böyle bir kot Böyle bir kot giymeyi tercih ediyorum. Kot şort yani. Mina ne giyer bilmiyorum. O da beyaz şort ya da yine böyle kot şort giyer muhtemelen. Sonra en sevdiğim kombinlerden birine geçiyoruz. Bu crop çok basic. Basic demeyeceğim artık. İşte bu çok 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 beğendiğim bu crop. Atlete benziyor ama atlet değil. Altına da Bershka'dan böyle bir alt ve bunların renk uyumuna bayıldım yani. Birlikte almadım bunları ama renklerine baya baya beğendim. Bunu da koyalım. Sonra onlarla birlikte giymek için böyle bir scrunchies. Çok güzel. Bu hem toka hem yani bileklik. Hep scrunchies diyorum ama scrunchie aslında. Neyse. Bir de işte ETMT takmak için artık nereye gelirse böyle bir zincir kalpli şöyle. Ve son kombinimize geçiyoruz arkadaşlar. Böyle bir mavi bir kot şort. Jean'e benziyor. Üstüne de giymek için yine aynı renk tonlarıyla bir yarım crop atlete benzeyen bir şey. Böyle. Bunu da koyduk mu? Abrakadabra. Bunu da koyuyorum. Koyamıyorum. Olmuyor. Evet ve iki tane de öylesine scrunchie daha koyacağım. Hani yine kombinlerle giyerim diye. Çünkü tokaya ihtiyacım oluyor. Ve bu kombinlerde yani bu kadardı. Ben gayet beğendim arkadaşlar. Umarım siz de benim valizimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz geçmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında Instagram hesabım, kendi markam, internet sayfam, her şeyim bulunuyor. Gidip bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. 20 dakikadır kameranın karşısında konuşuyorum. O yüzden artık görüşürüz. Bye.